Bitch, you guessed it. Easy money. La 20 gidiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben iHan. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Pantheon destek oynuyoruz. Geç de olsa bir Pantheon'u deneyelim bakalım. Şimdi
Gök
Allah Allah. Demek ki Pantheon destek oynayamıyormuşuz.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Ya bu laboratuvar şeyi var ya, seçiyorsun hani nereye gideceğini. Onu seçtik ama. Oo, dur bakalım. Dur koçum, dur sen daha. Dur, yeni başlıyoruz. Dur lan, şuna vur.
Kendinden daha büyük rakibin yok.
Ha. Şimdi
Pişmanlığı isminle birlikte mezara.
o iyi, iyi vuruyor. İyi vuruyor. Dur. Oo, adam ciğerimizi söktü moruk. Dur ya, dur.
Yaralarını gök kubbeye kazıyacağım.
Ah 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 ah.
Amacın
Bu
yenilmeyeceksin.
da şey herhalde. ADC seçti ama başkası geçti onun yerine herhalde. Şimdi
Bu ilahların gücü bizimkinin yansıması sadece.
tank çıkacağım. Bu büyük minyonu almam lazım. Ama alamayacağım gibi. Adam amma dürttü ya. Yok, alamayacağız. Şimdi destek oynayacağım diye tank rünleri girdim. Hop. Amma doşladık be. <laughs>
İçimde. Kendinden daha büyük rakibin yok.
Dur azıcık da biz vuralım değil mi morukçum?
İlham.
Ah. Yine ucundan
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
gene kurtardık. Şimdi yok, canım çok az.
Ya ben kendimi destek için koşulladım ya. Ön hazırlığımı da onun için yaptım. Neyse. Neyse. Şimdi nereye gidelim ya? Gidelim.
Zirvesinde aradığım gücü içimde buldum.
Eve gidelim.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Hop hop. Birazcık ping girdi araya.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Buraya yetişiyor mu bu ya?
Güçlülere merhamet yok.
Oha. Adam amma vurdu be moruk. Amma vurdu be.
Tango'nun zirvesinde aradığım gücü içimde buldum.
Ya yakın şey olsa, dövüşçü olsa uzaktan uzaktan vuruyor. Yapacak bir şey yok.
Neden değil, kimin için savaştığım önemli.
Şöyle gidiyoruz. Ah ah ah. Hadi lan vur. Güzel. Güzel. Mis. Temiz. Dur oğlum dur. Amma vurdun lan. Amma vurdun moruk. Bu bana atlar. Ama hadi al onu. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Hop hop kaç kaç. Tamam. Ben gidiyorum moruk.
Zirvesinde aradığım gücü içimde buldum.
İşim var. Kaçacağım.
Da gömdüm.
Gidiyoruz. Oho. Bizim üst taraf oyunu bitiriyor. Dur bakayım. Hop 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 hop. Hop hop geldi gene bizimki. Gene geldi. Gene geldi.
Gidiyoruz. İyi hasar verdik. İyi hasar verdik. İyi isyan bastırdık.
Geçmiş benimle beraber.
Güzel. Dur. Aferin lan Yasuo. Hop hop hop. Gel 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 gel. Alırız. Tamam, çok güzel. Bunu da tertemiz. Temiz.
Targon'un zirvesinde aradım.
Dur, bunu da mı alalım? Bunu da mı alalım? Bunu alamayız ya moruk. Bunu alamayız. Alır mıyız? Ah. Beni aldı adam. Beni aradan çıkardı. Yani dediğim gibi rünlerimi, her şeyimi, eşya dizilimini desteğe göre yaptığım için
Neden değil? Kimin için savaş?
pek kill odaklı oynamıyorum şimdi. Sadece mide mecburiyetten gittim yani. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum cengaver, gel. Gel gel gideriz.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Nereye gidecek bu? Şöyle gitsek. Geliyorum, geliyorum.
Kendimden daha büyük rakibim yok.
Tamam. Hop hop, yavaş ol. Oğlum yavaş. Yavaş. Sakin. Dur bakayım. Burası bak karışacak ha.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Şimdi şuraya bir totem. Totem atmadık hiç ya. Şu ortadaki farmımızı alalım. Süper. Temiz.
Pişmanlığı
Hop hop hop.
mezara
Yavaş ol oğlum ya.
savaşmaya mecbursun.
Hop hop. Ben gittim moruk. Bu ne lan? Bu ne lan? Vallahi gittik ha. Şş. <laughs> Aa, gene yırttık ucundan gene.
Ayağa kalk. Tekrar.
Dur dur geldim. Geldim. Güzel. Güzel, tertemiz oynadık beyler.
Neden değil? Kimin için savaştığını? Amacın ulaşmaya değerse yenilmeyeceksin.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, gidiyoruz.
Targon'un zirvesinde aradığım gücü içimde.
Oğlum seni yakalayacaklar la, yakalayacaklar seni. Oho. Oh, <laughs> adam ciğerini söktü ya.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Olmadı. Neyse tamam.
Savaşmaya mecbursun.
Kulemizi alalım. Böyle kuleye vur. Tırra. Alamadık ya kuleyi. <laughs> Bana öyle bakma moruk. Hadi yavrum sen çok oynadın. Azıcık dinlen.
Bir daha.
Şuradan böyle farmımızı yapıyoruz. Hop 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 hop.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Takıldı biraz ama şu ejderimi alsak ya. Şöyle şuraya atamadım da. Şuraya bir beyler gel. Gel yavrum. Yasuo'cum gel. Yasuo gelmiyor mu? Gel le.
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
Süper gel hadi. Güzel. Şimdi hemen şu Fiora'nın oraya gideceğim. Tamam devam.
Kaybedeli çok.
Fiora gitti geri. Şurasını biraz iktirelim yoksa sıkıntı. Bayağı da tankız ama <laughs> bayağı da vuruyoruz ha. Bu Pantheon dedikleri kadar varmış.
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara.
Dur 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 dur. Gel. Ah be geç kaldım. Geç kaldım. Geç kaldım. Dur. Hüh. Ben gittim. Ama bunları alırlar. Güzel. İşte. Asistlerimizi. Temin o ulti atmak için geç kalmasaydım. Öyle bir şey olmayacaktı da. Neyse. Geliyorum geliyorum moruk. Bana gerek kalmayacak zaten de sen halledersin. Sen iyi Yasuo'lardansın.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Dur dur. Dur dur geliyorum geliyorum moruk.
Tamam. Bunu yakalayamadık. Bunu yakalar mıyız? Ah! <laughs> Duvarı geçemedik ya arkadaş. Yani destek dizilimiyle mid'de bu kadar oluyor beyler. Dur dur. Şimdi easy. Yani dediğim gibi destek dizilimi, destek itemleri, destek ürünleri bu kadar oluyor mid'de. Yasuo iyi oynadı. Verelim. Herkese teşekkür ediyorum izlediği için. Görüşmek üzere.